Bugün sizlerle Osmanlı tarihinin en görkemli doğu seferlerinden birine, yani Kanuni Sultan Süleyman'ın meşhur Irakeyn Seferi'ne yakından bakıyoruz. Bu sadece bir fetih yürüyüşü değildi, aynı zamanda iki büyük imparatorluğun satranç oyunuydu. Tam bir strateji ve dayanıklılık testiydi. Peki, o zaman hemen konuya girelim. İlk ve en temel soru şu: bu sefere neden iki Irak deniyor? Yani bu ismin arkasında yatan coğrafi ve stratejik anlam tam olarak neydi? Aslında Irakeyn, yani iki Irak ismi Osmanlıların stratejik hedefini tek kelimeyle özetliyor. Hedefte iki kilit bölge vardı. Birincisi, bugünkü İran'ın kuzeybatısını kapsayan ve o zamanlar Irak-ı Acem olarak bilinen bölge. İkincisi ve belki de en önemlisi, medeniyetin beşiği, Bağdat'ı da içine alan Irak-ı Arap. Yani Süleyman'ın amacı bu iki güç merkezini de ele geçirip doğudaki en büyük rakibinin belini kırmaktı. Bu tam anlamıyla iki devin çarpışmasıydı. Düşünsenize, bir tarafta muazzam ordusu ve ezici ateş gücüyle kesin bir zafer arayan Sultan Süleyman var. Onun tek hedefi düşmanı bir meydan savaşında tamamen yok etmek. E diğer tarafta ise Şah Tahmasp. O, ülkesinin o uçsuz bucaksız topraklarını ve yıpratma taktiklerini bir silah gibi kullanıyor. Onun amacı kazanmak değil, hayatta kalmak ve o devasa Osmanlı ordusunu tüketmek. Yani iki farklı lider, iki tamamen zıt savaş felsefesi karşı karşıya geliyor. İyi de Kanuni Sultan Süleyman'ı bütün gücüyle doğuya çeviren neydi? Gelin şimdi savaşın fitilini ateşleyen o sebeplere bir bakalım. Şöyle düşünün, Süleyman Batı'da, Mohaç'ta zafer üstüne zafer kazanırken imparatorluğun doğu sınırı adeta kaynıyordu. Anadolu'da çıkan isyanlar ve Safevilerin sürekli sınırları taciz etmesi bardağı taşıran son damlalar oldu. Doğu sınırı artık güvende değildi ve Süleyman harekete geçmek zorundaydı. Planı da oldukça zekiceydi, sadece ordusuyla saldırmakla kalmayacak, aynı zamanda Özbeklerle bir ittifak kurarak Safevileri iki ateş arasında bırakacaktı. Yani bu doğu sorununun artık kökünden çözülmesi gerekiyordu. Tamam, sebepler anlaşıldı. Peki bütün bu nedenler ışığında Osmanlı'nın aklındaki strateji tam olarak neydi? Yani savaşın nedeninden nasılına geçelim. Ve böylece tarihin gördüğü en büyük ve en meşakkatli askeri harekatlardan biri başladı. Ama bu yürüyüş o devasa Osmanlı ordusu için hiç ama hiç kolay olmayacaktı. Osmanlı ordusu iki koldan ilerlemeye başladı. Önce bin beş yüz otuz üç sonbaharında Vezir-i Azam İbrahim Paşa öncü kuvvetlerle yola çıktı. Neredeyse bir yıl sonra Ağustos bin beş yüz otuz dörtte Safevilerin önemli merkezlerinden Tebriz'e ulaştı. Padişah yani Sultan Süleyman ise ana orduyla onu takip ediyordu ve Eylül sonunda Tebriz'e ulaştı. İşte tam bu noktada Şah Tahmasp'ın askeri dehası devreye giriyor. Osmanlıların o ezici topçu gücüne karşı bir meydan savaşına girmenin intihar olacağını çok iyi biliyordu. Bu yüzden ne yaptı? Osmanlıları hem hayal kırıklığına uğratacak hem de yoracak bir stratejiye başvurdu. Asla büyük bir savaşa girmemek. Savaş alanını Osmanlılar değil, kendisi seçecekti ve bu bildiğimiz türden bir savaş alanı olmayacaktı. Tahmasp'ın taktikleri gerçekten acımasız ve bir o kadar da etkiliydi. Osmanlı ordusunun geçeceği her yeri, her köyü, her tarlayı yakıp yıktı. Onları açlık ve susuzlukla baş başa bıraktı. Sürekli geri çekilerek Osmanlıları İran'ın o affetmeyen çorak topraklarının derinliklerine çekti. Ani baskınlarla ikmal hatlarını vurdu ve en önemlisi İran'ın o sert coğrafyasını ve dondurucu kışını en büyük müttefiki haline getirdi. Tebriz ele geçirilmişti, evet, ama bu sadece bir ara duraktı. Asıl büyük ödül, zaferin ilk aşamasının en büyük hedefi, o kadim ve stratejik şehir Bağdat'tı.
Bağdat'a giden yol, kelimenin tam anlamıyla bir cehennemdi. Safevilerin o yıpratma taktikleri fena halde işe yaramıştı. Osmanlı ordusu yakılmış tarlalarla ve zehirlenmiş su kuyularıyla dolu bir arazide ilerlerken açlıkla, susuzlukla ve korkunç bir bitkinlikle savaşıyordu. Bu yürüyüş sadece askeri bir harekat değil, aynı zamanda insan iradesinin ve dayanıklılığının en zorlu sınavıydı. Ve işte o an, onca zorluktan, onca kayıptan sonra yirmi sekiz Kasım bin beş yüz otuz dörtte yorgun ama hala kararlı olan Osmanlı ordusu nihayet Bağdat'ın kapılarına dayandı. Bütün o zorlu yürüyüşün sonunda herkes kanlı, uzun bir kuşatma bekliyordu. Ama öyle olmadı. Şehirdeki Safevi komutanı, o devasa Osmanlı ordusuyla savaşmanın anlamsız olduğunu anlamış olacak ki şehri savaşmadan terk etti. Ve böylece yirmi sekiz Kasım bin beş yüz otuz dörtte tek bir kılıç bile çekilmeden o efsanevi şehir Bağdat Osmanlıların oldu.
Peki, bunca çabaya değdi mi? Bu devasa seferin sonunda ne oldu? Gelin şimdi harekatın sonuçlarını ve bıraktığı o uzun vadeli mirası bir analiz edelim.
Süleyman, kışı Bağdat'ta geçirdikten sonra bin beş yüz otuz beşte Şah Tahmasp'ı yakalayıp bu Safevi tehlikesini tamamen bitirmek için yeniden harekete geçti. Ancak Şah yine yakalanması imkansız bir hayalet olduğunu kanıtladı. Hatta daha da ileri gidip Osmanlı ordusu bölgeden çekilir çekilmez Tebriz'i ve Van'ı geri almayı başardı. Bu durum, zaferin aslında tam ve kesin olmadığını gösteriyordu. Peki sonuç neydi? Bu bir zafer miydi? Evet, kesinlikle bir zaferdi ama eksik bir zaferdi. En büyük kazanç neydi? Bağdat ve Basra gibi stratejik şehirlerin ele geçirilmesiyle Irak'ta yüzyıllar sürecek Osmanlı hakimiyetinin başlaması. Bu çok büyük bir başarı. Ama madalyonun diğer yüzünde ne var? Asıl hedef, yani Safevi ordusunu tamamen yok etmek ve Şah'ı yakalamak başarılamadı. Yani Osmanlılar toprak kazandı ama düşman hayatta kaldı. Bu da bölgedeki mücadelenin daha uzun yıllar devam edeceği anlamına geliyordu. Ve son olarak sizi biraz düşündürecek bir soruyla bitirelim. Yaklaşık beş yüz yıl önce yapılan bu askeri hareket, bugün haberlerde gördüğümüz, o aşina olduğumuz modern Orta Doğu haritası üzerindeki sınırları sizce ne kadar etkilemiş olabilir? Tarihin bugünü nasıl şekillendirdiğini düşünmek her zaman çok ufuk açıcıdır.
Daha fazla tarih için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız.